Mahrem ve namahrem ne demektir? Mahrem, İslam'da evlenilmesi haram olan ve kişinin kendisine nikahı düşmeyen kişiler demektir. Namahrem ise kendisiyle evlenilmesi dinen haram olmayan ve kendisine nikah düşen kişiler demektir. Mahrem ve namahrem olanları bizlere bildiren dinimiz aynı zamanda bu kişilerin birbirleriyle olan iletişim ve sınırlarını da belirlemiştir. Dinimize göre namahrem olan, yani birbirleriyle evlenilmesi haram olmayan kişilerin bir arada yaşamaları, tokalaşmaları, tesettüre uymayan açık saçık şekilde giymelerini haram kılmıştır. Kadın için mahrem olan erkekler kimlerdir? Kadının babası, kayınpederi, dedeleri, erkek kardeşi, oğlu, erkek ve kız kardeşlerinin oğulları, amcası, dayısı ve süt kardeşleri. Erkek için mahrem olan kadınlar ise annesi, kızı, baba annesi, anne annesi, kız kardeşi, halası, teyzesi, erkek ve kız kardeşlerinin kızları, süt annesi, süt kardeşleridir. Rabbimizin bizler için tayin edip belirlemiş olduğu mahrem ve namahrem hudutlarına hakkıyla uyup riayet etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Selam ve dua ile.